Şimdi sevgili izleyenler, kulağımızı dört açalım. Ee, ekrana biraz daha yaklaşalım. Şöyle dikkatli bir şekilde izleyelim. Çünkü dolandırıcılar farklı farklı taktiklerle insanların cebini boşaltmaya, banka hesaplarını boşaltmaya devam ediyor maalesef. Bu kez Ankara'da yetmiş yaşındaki bir adamı tuzaklarına düşürdüler. Yaşlı adam Ankara'dan kalktı. Saf temiz kalpli insanlarımız Malatya'ya gitti, parasını verecek. Ancak Allah'tan telefonun şarjı bitiyor ve dolan, dolandırıcılarla irtibatı kesiliyor çok şükür. Şans işte, Allah yardım etmiş. Devreye de tesadüfen polis giriyor. Abimizin verilecek sadakası varmış efendim. Polis de girince yaşlı adam tam dört yüz bin lirasını kaptırmaktan son anda kurtuldu.
Kurban farklı olsa da yöntem aynıydı. Kendisini polis ve savcı diye tanıtan dolandırıcılar emekli Haki Gürbüz'ü tuzağa düşürdü.
Sen de dedi FETÖ'yle dedi suçluyorlardı. Beraber senin dedi cezan var. Kimliğimi daha önce kaybettiğim için acaba dedim.
Bir süre önce kimliğini kaybeden yetmiş yaşındaki adam yalanlara inandı. Ankara'dan otobüse binip Malatya'ya geldi.
Ankara'dan bindim buraya kadar geldim. Üzerimde bir takım birikimlerim vardı. Oradan erkenden indiğim için bankalar kapalıydı.
Dolandırıcıların hesabına üç yüz bin lira yatıran adam yüz bin lira değerindeki altınlarını bozdurmak için de kuyumcuya giriyordu. Ancak telaşlı hali polislerin dikkatini çekti.
Kuyumcuya girerken, tam giderken aşağı şube arkadaşlar beni galiba yabancı gördüler. Kimlik sordular. Üzerimde de bunlar çıkınca orada ben de durumu izah etmek zorunda kaldım.
Kimliği olmadığı için gözaltına alınan yaşlı adam emniyette olan bitenleri anlattı. Dolandırılmak üzere olduğu ortaya çıktı.
Sağ olsunlar bana yardımcı oldular. otuz yıllık bir birikim yani.
Malatya polisinin yanı sıra yaşlı adamın telefonunun şarjının bitmesi de ikinci bir şansı oldu.
Telefondan indim, aradılar beni fakat cevap veremedim. Şarjım bitmiş çünkü. Tekrar dönüş yapmak istedim. Baktım polis dedi muhatap olunca benimle oradan gerek yok dediler. Polisler müdahale ettiler, arama dediler.
Dolandırıcıların hesabına gönderilen üç yüz bin liraya bloke konularak Gürbüz'ün hesabına geri aktarıldı. Vurgunu engelleyen polis ekipleri dolandırıcıların peşine düştü.